Evet, televizyonundan EBA'yı ayarlayamayan TRT EBA izleyicileri için TRTizle uygulamasını yükleyebilirsiniz. Play Store'a girip TRTizle yazın. TRTizle programını yükledikten sonra programı açtığınızda önce ana sayfa gelecek. Ana sayfadan sonra bakın şu ortadaki sekme şurası. Eğitim sekmesi. Burada TRT EBA TV ile ilgili hem canlı yayına ulaşabiliyorsunuz buradan hem de daha önceki yayınlanmış ders videolarını da izleyebiliyorsunuz. İlkokul, ortaokul, lise olarak ayrılmış. Misal ortaokul 6. sınıf kısmına bastık. Burada daha önceki anlatılan derslerin tekrarları buradan tekrar izlenebiliyor. Misal işte fen bilimleri, sosyal, Türkçe, matematik. Mesela matematiğe basıyoruz. Şu an mesela matematik konusunun tekrarı buradan izlenebiliyor.
Toplamı sonucu 200 değerini elde etmişiz. 4 kardeş
Evet. Ayrıca şöyle bir geri geliyorum. Diyelim ki televizyonunuzda TRT EBA'yı ayarlayamadınız başta söylediğim gibi. O zaman TRT EBA TV şuradan şu kısma bastığınız zaman EBA TV bu sefer de canlı yayına bağlanıyorsunuz. Yani telefonunuzdan da aynı şekilde canlı yayına bağlanabilirsiniz.